Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yine bildiğiniz üzere E M S modumuza devam ediyoruz. En çok sevdiğiniz modlardan biri E M S modu. Rüstem'le beraber yine bir gezintilere çıkacağız bakalım. Yeni vakalara. Şöyle açalım ışıklarımızı da. <clears throat> Şöyle güzelce bir yanaşayım derken
Ambulance sixty-one respond to a for a chest trauma.
ilk vakamız geldi.
At Boulevard Del Perro, West Vinewood.
Bir geçiş yapalım. Hemen bir geçiş yapalım.
You are in code three.
Chat met yok yani. Ambulans geçiyor hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bu arada hemen vakayla başladık. Hatırınızı soramadık. Şöyle hemen geçiş yapıyorum. Herhalde sol taraf hemen. Evet, evet doğru. Yanaş, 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 yanaş. Şöyle hemen yanaş. Hemen başına geçelim. Bir müsaade edin bakalım bize. Bir müsaade edin. Ee, hemen bir, bir kalp masajı yapalım. Rüstem bir kalp masajı yapalım hemen. Evet. Hadi bakalım Rüstem, kendine getir. Kendine getir güzelce ne. Çok şükür. Evet, çok şükür. Kalp krizi vakasını hemen halletmiş olduk. Rüstem kendine getir, hemen ambulansa binelim. Hastaneye kadar. Eşlik edelim, nakil yapalım. Hastanede bir kontrolleri yapılsın. Ben de şuradan bir tersten anons geçeyim. Evet, kalp krizi vakası ile ilgili şu anda kendine geldi. Hastamızı hastaneye getiriyoruz. Kontrol amaçlı. Hastaneye getiriyoruz. Hadi Rüstem binir arabaya.
Tamam mıyız Rüstem?
Jesus Christ!
Hadi binelim. Hatta şöyle yapalım. Sen sür hastaneye kadar gel. Hastaneye kadar Rüstem sürsün bakalım. Gel Rüstem. Sen sür bakalım hastaneye kadar da. Yol ver, yol ver, yol ver, ambulansa yol ver. Rüstem bu arada çok yavaş sürmeye başladın artık, hayırdır? Normalde çarpa çarpa gidersin, bu sefer artık yavaş sürmeye başladım araçları. Vallahi şaşırıyorum yani.
You moron!
Çık bakayım Rüstem.
Oh, you about to get dealt with right now.
Sireni kapamayı da unutuyorsun her defasında. Gel bakalım, hastayız da bıraktık. Şu tarafta bekleyelim ya bir sefer. Şurada kalalım, burası çıkışımız zaten. İhbar gelince hemen vakayı asarız gideriz. Şöyle yolda kapatmamış olduk. Şöyle hastaneye doğru bir gidelim bakalım. Ya ne yapıyorlar, ne ediyorlar. O vakaya koş, bu vakaya koş, bıktım ya. Ne oldu Rüstem, ne gördü de gelmiyor böyle? Ne oldu Rüstem? Gelmiyor hiç, hayırdır? Ne gördün de burada gelmedin? Güzel bir vaka daha yapacağız arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve beğenip yorum atmayı lütfen unutmayalım. Aman aman kendini kaybetme. Niye kaybediyorsun?
Ambulance sixty-one respond to a for a person shot. At Mad Wayne Thunder Drive, Rockford Hills.
Hemen geçelim. Oo, çabuk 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 Rüstem. Vurulma vakası.
You are in code three.
Vurulmuş vurulmuş. Polis telsizinden geldi bilgi. Acil acil geçelim. Vurulmuşlar. Silahlı saldırı var. Acil geçiyoruz.
Emniyet güçleri telsizinden acil direktman geldi bize. Önceliğimiz direkt onlardır tabii ki. Silahlı saldırı en önemli vakamız. Evet, polisimiz de burada. Hemen vakaya bir müdahale edelim. Şöyle bir geri çekelim. Şöyle bir geri çekelim. Hastamız bir rahat rahat hava alsın. Emniyet güçlerimiz de burada. Vurulmuş, nasıl vurulduğunu bilen yok herhalde ya. Niye böyle? Şöyle bakalım, her şey düzgün gözüküyor. Tamamdır. Tamamdır, onunla ilgili bir sıkıntı yok. Herhangi bir şey yok. Sadece silahtan bir korkudan bayılmış. Korkudan bayılmış, öyle söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntısı yoktu. Olur, olur. Öyle şeyler de olur. Yapacak bir şey yok.
Ambulance sixty-one respond to a for a person shot at Boulevard Del Perro, Rockford Hills.
Allah Allah. Bir silahlı, bir silahlı daha çatışma vakası daha geldi.
You are in code three.
Bakalım bu doğru mu? Oo, polisle anında yan yana mı geldik? Nasıl oldu? Aynen öyle. Polisle beraber geldik. İntikal ettik şu anda adrese. Şöyle bir girelim hemen. Ha, demek ki polis zaten. Merhaba merhaba memur bey, merhaba. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir kendine gelsin bakalım. Evet, nabızı falan yerinde görünüyor. Tamamdır. Rüstem, hemen ambulansı alalım beyefendiye. Hatta ben götüreyim. Rüstem sürüsün yine, bakalım nasıl olacak. Ben mi süreyim? Tamam. Tamam, ben süreyim Rüstem, dur. Rüstem şoka girdi Rüstem.
Lütfen burada polisle beraber kal sen. İfade ver diyeceğim ama. Olur mu? He?
Okay, so get this.
Tamam.
He like totally wants Yeah, in like a totally non-nepotismic way.
Tamam gel. Hadi bakalım. Ben götüreyim acil olarak vakayı. Lütfen burada polisle beraber bir vurulma ile ilgili bilgi versin. Biz acil hastayı bırakalım. Hastaneye götürelim. Vurmuş, vuran kişi de kaçmış şu anda. Öyle bir sıkıntı var. Polis onun peşinde olacaktır. Aman aman şu kaldı. Aç yol artık, aç yol artık. Şöyle yanaşıyorum hemen. Evet, hemen alalım. Vakayı hemen alalım.
No!
Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.